Sevgili dostlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün. Sesimin kusuruna bakmayın, biraz üşütmüşüm. <clears throat> Zor çıkıyor. Ee, umarım haftaya güzel, eğlenceli, keyifli bir videoyla başlarız. Sizler de videoya abone olur, videoyu beğenir, bildirimleri açıp yorum yaparsanız her zamanki gibi kalabalığımız artar, eğlencemiz artar. Her zaman söylediğim gibi kanalın sahibi sizlersiniz. Ee, burada hep birlikte güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz. Destekleriniz için de teşekkür ederim. O kalabalık geldi. Yani Miramar'da biliyorsunuz Pecado tarafına atlama konusunda <laughs> ısrarcıyım ama bugün farklı, hem güzergah farklıydı hem de farklı bir yere atlamak istedim. Şuraya bir ineyim, ondan sonra şunları ver abi, ver ver ver, hızlıca şeyler alalım, adamlar yakın çünkü. Şurada bir şey bak. Tamam. Çok uzak. Oh. Tamam, çok güzel. Bugün oynarız sanki ya bununla. Şunu da. Tamam. Hala çok kalabalık tabi burası da. Şuradan bir şeyler görebilir miyiz? Oradaki aksiyon gördüm. Oo. Çok iyi. Solda da bir şeyler oluyor. Yani bak, bak görebilirsek. O her yer kalabalık. Çok iyi. Arkada biri var. Yani enteresan başladık. Her yerde ses var. Bu arada <laughs> yani loot da yapmak istiyorum. Çok rahat rahat gördüm. Nereye? Arkasında da biri var. Bak. Bir tane. Ah. Kaçtı.
Hadi. Hadi. Çıkar mısın? Yok, çıkmayacak. Biz gidelim ki sesler biraz azaldı en azından. Burası için. Arkadan birine bak. Hayır, hayır. Son anda. Son anda adamın çıkacağını da beklememiştim bu arada. Bir lootlara bakacağım. Hop. Oo. Bu keskin deneyen adam mıydı acaba? Alayım. Yani enteresan, <laughs> çok enteresan bir giriş oldu. Bu kadar kalabalık olacağını ben de beklemiyordum. Ne yapabiliriz? Geç. Şu aşağı doğru. Alan yerimiz çok iyi. Alanı, arabayı alayım ben en iyisi. Şuradan bir yerden arkalanmayalım da şu drop'u çözen adam nereye gitti ona bir bakacağım. Yukarı doğru koşturuyordu. O hop bak. O beni gördü. De ben onu hiç göremedim. Planörünü de buralarda bırakmış. Beni görüyor da mı deniyor yoksa taciz atışı mı? Tam emin olamadım. Şuralardan bir tedirginim. Neredesin? Bir ince göstersen. Gördüm sanki sola açıldı. Bak. Oo, gördüm. Oy, çok güzel. Çok iyi aldım. Çok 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 güzel oldu. Hemen bir bakacağım kısa. Yani sağlamsa kask yeleğe talibim. Nerede? O adamın kutusu nereye gitti? Ha, gördüm.
Bir bakacağım. Şuraya bir sis atayım. Çok açıkta burası. Bir de tepedeyim. Yok, toplamış da toplamış. Yelek gitmiş. Tam kaskı alırız. Güzel. üç kask iyidir. Hem de şu anda. dört kişi kaldık. Birisi birisi oy, o zannettim, yok. Birisi solda. Şurada. Bak. Ay çok yakın. Bakar mısın? O bu bir, bir tane ince. Aşağıda da biri var. Şöyle bir açılacağım. Şu evlerde de biri var. O, o beni tedirgin ediyor. Camdan ateş eden adam evdedir diye düşünüyorum hala. Eğer şu aşağıdaki adam o değilse. Bak. Tamam. Şimdi ben buradayım. Bir adam şu evde. Bir adam altımda. Şurası. Yok. O kime deniyor? O beni... Oh! Çok iyi görmedi diyecektim. Susturucu çok lazım olan bir şey. Ya şu evden tırsıyorum. Eve gitmek istemiyorum ama. Tamam, çok güzel geldik buraya kadar. Ama o eve gitmek zorundayım. Oo. Tamam, gördüm. Hadi. Face to face. Oo, headshot. Adam headshot attı. Ya üç kask Allah'tan almışız bu arada. Maça tutunduk. Hadi. Bu adamla oynasam mı? Yok, şuraya doğru. Şu eve doğru ineceğim. Hala adamın evde olduğunu düşünüyorum.
Duydum. Son anda. Son anda onu da aldık. Çok iyi. Tamam. Tamam ama biraz avantajımı kaybettim. Şu kayada durabilir miyim? Adamı da göremiyorum bu arada. Adam cover'da kaldı. Oo, hayır tamam gördüm. Gördüm adamı. O P doksanı var. Ben de bomba atabilirim diye düşünüyorum. Çok kötü sprey. Son anda galibiyet. Çok keyifli, çok güzel bir maç sonu. İnanılmaz bence. E, <laughs> e, çok eğlenceli oldu. Haftanın ilk günü içinde harika bir galibiyet bence. E, özellikle son alanda çok stresli, e, iyi oyuncularla karşılaşmak keyifli oldu. Galibiyet almak tabii daha, daha keyifli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sonraki maçta da görüşürüz dostlar. Selamlar.